Hızlanma verme.
Erkekle iyiyim. Kardeşim acil Flash TV aç. Ne oldu lan? Ya sen bir aç. Allah Allah, halaydır inşallah. Bizimkiler başımı çekiyor ne? Vallahi kardeşim o kızı karşıdan karşıya bile geçirmişler yani ama yine sen bilirsin, ben karışma. Götün yiyorsa gelsene lan. Geldim ulan, ne olacak?
Abi bir doktora gidelim bence. Götün bir şey yemesi normal değil.
Gelmiş bana selam veriyor. Ben senin selamını alır mıyım kardeşim? Bir insan komşusuna bunu yapar mı ya? Wireless şifresi değiştirmek nedir?
Abi 30 yıl sonra bile sana dostluk yapmak istiyorum ya. Düşünsene bir ya. Sikerim dost.
Kıza destan yazdım, cevap olarak bana sadece ok dedi. Dedim ulan ok ananın amına girsin ok. Siklemiyorsunuz mu beni? Yürüsene ibine. Ne oldu lan?
Abi İbne benim adım da ondan şey yaptım ben.
Kaç yaşındasın? 23. Dolu dolu 23 mü yoksa 22? Hey yarram, 23'ü tam doldurmadım, dudaklayı bırak. Dediğiniz gibi çok iyi bir voleybolcuydum ama bıraktım. Çünkü sayı filan atıyorsun, millet götünü elliyor. Delikanlıya yakışmaz.
Abi bilgisayarım bozuldu da.
Getir bir format atalım.
Ama açılmıyor.
Format.
Ekranı kırıldı.
Şşş, format. Adama diyorum ki nereye gidiyorsun? Bekle geliyorum diyor. Oğlum nereye gidiyorsun nereye? Geliyorum. Amına kodum nereye gidiyorsun?
Çuvalları götü ve götü verecekse götü verecek olanlar var.
Birader ne biçim konuşuyorsun götü mötü?
Egeliyiz ya.
Ha. Oğlum ne oldu? Yolda yürüyordum.
Oğlum kıza bak hani. Oğlum taş gibi Oğlum ilik gibi şuna bak.
Nerede? Aşkım Luna Park'a gidelim mi? Kocaman kadınsın bu yaşta ne parkı?
Ya aşkım içimdeki çocuk eğlensin.
Hamile misin lan? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bana 29 ekmek versene usta. 130 vereyim abi. Oha oha, kim yiyecek lan 30 ekmek? Alem göt olmuş birader. <laughs> Ne alem adamsın lan. Harbiden çok alemim ya. Ne? Bak koçum, bu hayatta bazı şeylerin içiyle dışı çelişir. Mesela İngiltere Ligi'nden Fulham. İsmi heyecan verici ama içi erkek dolu.
Aşkım bu hafta sonu mangala gidelim mi?
Bahar gelsin öyle gideriz.
Bahar kim? Niye geliyor kadın?
Göte sürülecek akıl yok sende. Evladım ikinci paragrafı da sen oku. Tamam hocam. Hello Ahmet. Are you? Hocam güldürüyor ya.
Yürüsene göt veren.
Aha adam aşağı indi lan.
Oğlum göt veren yürüsene.
Lan ben mi göt verenim?
Oğlum İngilizce'de iki ne demek?
Two.
Aferin oğlum. Tükür anneye tabii. Anne kim ki?
Ya Allah. Kemerini tak kemerini. İnsanların